Katlı kavşak projesiyle Gönyeli kavşağının trafiği çok büyük ölçüde rahatlayacak. Her sabah işkenceye dönen ve her akşam işkenceye dönen binlerce arabanın beklediği Gönyeli kavşağındaki çemberindeki trafik tarihe karışacak. Cenab-ı Allah nasip ederse Sayın Abdülkadir Bakanımın da özel ricasıyla yüklenici firma Nisan ayı içerisine kadar, Nisan ayına kadar bu projeyi inşallah bitirecek.
Trafik akışı ile hızlı, kesintisiz şehrin ulaşım standartlarını yükseltiyoruz. Ayrıca Yonca Kavşak olarak inşa edilecek Girne Köprülü Kavşağı ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin önemli iki karayolunu kesintisiz birbirine bağlamış olacağız. Lefkoşa Kuzey Çevre Yolu'nun tamamını hizmete aldığımızda yirmi bir dakika süren seyahat süresini sadece dokuz dakikaya indirmiş olacağız. Böylece bu yolumuz ile zamandan bir virgül üç milyar lira, akaryakıttan yetmiş milyon lira olmak üzere yıllık toplam bir milyar üç yüz yetmiş bir milyon lira tasarruf edeceğiz. Esasında yatırdığımız parayı neredeyse bir yılda amorti edeceğiz. Bu anlamda da gerçekten çok kıymetli. Bununla beraber çevre hepimizin hassasiyeti. Çevreye zarar veren araçların karbon emisyonunu da beş bin ton azaltarak doğanın korunmasına da önemli bir katkı sağlayacağız.
Temelini atacağımız ve Lefkoşa çevre yolu iki bin on ikide başladı, yarım kaldı, istikrarsız hükümetlerle bugüne kadar geldi. Biz hükümete geldiğimizde istikrarı sağlayarak ana vatanımız Türkiye Cumhuriyeti ile işbirliği yaparak bugün de onun temelini atıyoruz. Ve bu temeli atmakla önümüzdeki yılın içerisinde bu yonca kavşağını bitireceğiz. Ve bu yonca kavşağı bittikten sonra Lefkoşa'nın ana arterlerinde her gün sabah sıkışan trafiğin büyük ölçüde azaltmış olacak. Girne'den şehirler arası seyretmek isteyen bizim vatandaşlarımız Lefkoşa'nın trafiğine girmeden buradan yapacağımız yonca kavşağıyla öbür şehirlere yoluna devam edecek. Yine Güzelyurt'tan gelen insanımız öbür şehirlere gitmek için Gönyeli kavşağından geçerken Bundan sonra bugün yapacağımız Yonca Kavşağı'nla ve bu Yonca Kavşağı'ndan Güzelyurt yoluna bağlayacağımız bu yolla artık Güzelyurt'tan gelen insanlarımız çile çekmekten kurtulacak veya Gazi Mağusa'mızdan bu taraflara gelen insanlarımız daha çağdaş, daha güvenli bir yolda yolu yol almaya hedefleyecekler ve o yolda daha güvenli bir şekilde ilerlemiş olacaklar.
on iki yıl önce burada çevre yolun temelleri atılırken o zaman Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı olan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatı ile Ulaştırma Bakanı Sayın eski Başbakan Binali Yıldırım'la beraberdik. Yıllar geçti, bu projeler tamamlanmaya devam ederken burada gerçekten büyük bir ihtiyacın karşılanması için şu anda inşallah temelleri atıldıktan sonra altı ay içerisinde tamamlaması ile az önce ifade edildiği gibi gerek Gazimağusa Ercan Havalimanı'ndan buraya kadar gelen akışın, trafiğin Gönyeli'ye uğramadan direkt Girne'ye doğru gidebilmesi veya Güzelyurt'tan Gönyeli trafiğine girmeden buradaki Yonca Kavşağı üzerinden gerek Gazimağusa'ya, gerek Ercan Havalimanı'na, gerek diğer bölgelere ulaşımın süratli bir şekilde gerçekleşmesi için fevkalade önemli bir yatırım için burada hep birlikte toplanmış bulunurken bir kez daha bu hizmetlerin gerçekleşmesinde Karayolları Dairesi mühendis, mimar ekiplerine ve bütün bu projelerin ortaya çıkmasında müteahhit firmalarına, emeği geçenlere yürekten teşekkür etmek istiyorum.
Kuzey Lefkoşa Çevre Yolu'nun Girne Lefkoşa yoluyla kesiştiği bölgenin e, Yonca Çemberi'nin temeli atıldı. Türkiye'den misafirimiz vardı. Türkiye Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu yola ilişkin bilgi verdi. Yolun Lefkoşa'dan Alayköy'e kadar uzanacak olan dört bin beş dört bin altı yüz kilometrelik kısmının Nisan ayındaki, önümüzdeki Nisan ayında tamamlanacağı ifade edildi. Bunun sözü verildi. Ayrıca e, şu da dikkatimi çekti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin e-devlet sisteminin geniş, kapsamının genişleyeceği ifade edildi. Ardından e, Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı projelerin devamına ilişkin bilgi verdi. Yani Kuzey Lefkoşa çevre yolunun bağlantı noktasının bugün itibariyle temeli atıldı ve çalışmalara başlandı.